Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Eğitim için özel bir yayınım var bugün. Hem Kanada'da hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim ve K on iki kritik bir döneme, kritik bir yaşa hitap eden bir eğitim. Ah, ne oldu biliyor musunuz? Tam da olduğum yerde Türkiye'de. Şöyle bir haber geldi. Çok yakınında, az ileride çocuklar, gençler var. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'ya eğitimlerine, K on iki dönemine, yani ortaokul, lise eğitimlerine gidecek çocuklar var ve o yolculuklarına hazırlanıyorlar. Nasıl yani? Burada ne işleri var? Yapacakları birçok şey varken ne yapıyorlar acaba dedim. Gerçekten merak ettim. Bakın bu seyrettiğiniz yollar var ya, işte bunların hepsini gittim. Dağların tepesi, ortası, güneş bir taraftan batıyor. Ben tıngır mıngır bu engebeli yollarından, Ege yollarından bir kamp yeri hazır arıyorum. Kanada'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitime gidecek çocukların hazırlık kampı. Böyle her şeyin ortasında. Gittim, gittim, gittim. Karşıma gerçekten doğanın içerisinde bir kamp yeri çıktı. Bu kampın içinde birkaç gün öncesinde altmış çocuk vardı. Benim gittiğimde otuz beş çocuk, genç vardı. Onlarla özel bir röportaj yaptım. Çünkü hem hayallerini hem hazırlık heyecanlarını, her şeyi merak ettim. Şimdi ne yapacaksınız? Önce bunları dinleyeceksiniz. Size bu çocukların hayalleriyle birlikte, e, burada niye olduklarını anlatacağım bu röportajlarda. Arkasından da bunun arkasında ne var? Bu K on iki eğitimi nedir? İşte hep beraber onu göreceğiz. Farklı bir eğitim yolculuğuna ve alışmadığınız ama artık benden bildiğiniz İrep Çakır tarzıyla çıkıyorsunuz. Şimdi önce çocukları dinliyoruz bakalım. İşte bu çocukları.
Heyecanlıyım. Merak ediyorum orayı. Hiç gitmedim işte yurt dışına. İlk defa göreceğim, deneyimleyeceğim. Başka insanlar göreceğim. Başka bir valinin yanında kalacakmışız. Güzel olacak herhalde.
Sen konuşabiliyor musun İngilizce?
Konuşuyorum. Yani güzel, evet. Çok mükemmel değil ama yine iyi konuşuyorum.
Şimdi siz de Kanada yolcularındansınız.
Biz aslında returnees, biz gittik geldik.
Oo, çok güzel. Tam yerine gelmişim. Senin için Kanada tecrübesi nasıl oldu?
Ben Kanada'da ilk önce online olarak başladım eğitimime bu sene. O bile beni çok değiştirdi. İkinci dönem gittiğimde on altı yaşındaydım ama beş aylık tecrübem benim için bayağı beni her şekilde geliştirdi. Daha kendi ayaklarım üzerinde durduğumu sanırdım, yani yapabileceğimi sanırdım ama öyle değilmiş. Her şeyi kendim yapmayı öğrendim. Ne kadar sıkıntım olsa kendim çözmeyi öğrendim. Dersler arasından kendimi istediğim yönde geliştirmeyi öğrendim. Gittiğimde kafam çok karışıktı. Ne istediğimi bilmiyordum ve çok ayrı kulvarlara yatanıyordum. Ben böyle bakarken benim rehberlik hocalarım benimle konuştu ve ben böyle bir mühendislik diyordum, bir politika diyordum, bir pilotluk diyordum. Daha sonra en sonunda dişçiliğe karar verdim. Yine değişir mi bilmiyorum ama bana okulda çok yardım dokundu. Böyle istediğim Fransızcayı geliştirmek istiyordum. Onda yardımcı oldular.
Devlet okulundaydın değil mi Kanada'da?
Devlet okulundaydım.
Nasıl buldun, nasıl anlatırsın devlet okulunu orada?
Devlet okul yani rehberliği olsun, şey olsun, imkanları olsun, gezileri ve bize verdiği imkanlar olsun. Hepsi kesinlikle çok hani özel okul imkanları gibiydi.
En büyük kazanımının ne olduğunu düşünüyorsun Kanada'nın senin için?
En büyük kazanımım kendim, yani bu on altı yaşındayken kendim her şeyi yapabilmeyi öğrenmem. Hani yaşıtlarıma baktığımda diyorum ki siz bunu kendiniz yapamıyor musunuz <laughs> filan oluyorum. Bu bana çok büyük bir kazanım oldu. Çünkü ne kadar erken kendi ayaklarınız üzerinde durmayı öğrenirseniz o kadar daha fazla tecrübeniz oluyor. Yani benim için en büyük kazandığım şey olgunluk ve kendi başıma yaşamayı, bir şeylerle kendi başıma çözmeyi öğrenmek oldu. Bir de tabii ikinci bir dil her zaman insanı geliştiriyor. Böyle yeni bir perspektifle bakıyorsunuz. Ve benim Kanada'da Fransızcayı da geliştirme fırsatım oldu. Ve o sayede böyle çok açıldı. Arkadaşlarım, tanıdığım her dünyanın yanından arkadaşlarla birlikte daha perspektifim genişledi, bakış açım genişledi. Ve bu kazandığım her şey beni çok daha farklı bir insan yaptı.
Derin ve Zeren daha önceden yolu işte bu değişim kampı ile birlikte Kanada'ya düşenlerden. Şimdi bu kamptalar gene onların yollarından gidecek olanlara özel tavsiyeleri var.
Korkmadan cümlenize başlayabilmeniz, ne bileyim, gramer yanlışı yapmaktan mı korkuyorsunuz? Korkmamanız gerekiyor çünkü karşınızdaki insan da yapıyor bunun. Native dili olmasına rağmen. Yani bir şeylere girişmeleri gerekiyor sadece. <laughs>
Gençlerle birlikte bu doğa kampındayım. Kendimi nasıl genç hissediyorum, nasıl heyecanlılar gelecekleri için. Aa, bu arkamdakiler buradaki gençlerin aslında ihtiyar heyeti diyebilirim. Bayağı bir tecrübeleri var. Kanada'sı, Amerika'sı ile birlikte. Şimdi hem o tecrübelerini anlatıyorlar, yani arkasından gelecekleri aktarıyorlar, hem de kendi aralarında şöyle güzel bir hesabını yapıyorlar bu işin. Dinleyelim mi hikayelerini?
Ben Dahan, on altı yaşındayım.
Kanada eğitim macerası neler kazandırdı sana?
Ya Kanada eğitim macerası tabii ki her şeyin önünde İngilizce kazandırdı. İngilizcem aa, inanılmaz gelişti diyebilirim. Çoğu şeyi anlıyorum, çoğu şeyi derdimi çok rahat anlatabiliyorum. Ya İngilizce artık benim için bir problem değil. E, onun dışında kendi istediğim şeyi yapma fırsatım oldu derslerde. Yani kendi istediğim dersleri seçip kendi ilgi alanıma yönelme fırsatım oldu. Bence bu da çok büyük bir artı.
Kanada'da bir devlet okulundaydın. Orada aldığın eğitimi nasıl tarif edebilirsin? Senin için farklı olan ne oldu Türkiye'dekinden?
Ya bir kere derslerde eğlendim. Yani e, derslerde sadece bize teorik bilgileri vermediler. Yani sadece okuyup geçmediler ya da sadece bir slide vardı da oradan hani next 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 deyip geçmediler. Bir şeyleri gösterdiler, pratiğe döktüler. Bence bu en büyük artılardan, en büyük farklardan biriydi Türkiye ile Kanada arasındaki.
Örnek verebilir misin?
Ya şöyle söyleyeyim. Mesela fizik dersinde dinamolarla oynama fırsatımız oldu. Biyoloji dersinde kurbağa parçalama, kurbağayı kesme fırsatımız oldu. Ya bunları ben Türkiye'de yapan bir okul çok görmedim. Şahsen benim okulum yapmıyordu ama Kanada'da bunları deneyimleme fırsatım oldu ve ya bence her e, biyoloji ya da fizik ya da kimya öğrenen Böyle bilim ağırlıklı dersler öğrenen kişiler kesinlikle bunları denemeli. Kavramaya, anlamaya çok yardımcı oluyor çünkü.
Peki bundan sonrası için nasıl bir yol çiziyorsun kendine?
Bundan sonra önümüzde Avrupa var gibi görünüyor inşallah. Ee, Avrupa'da bir bilgisayar bilimleri bölümünü düşünüyorum. Tabii bakacağız, biraz da burs kovalayacağız. Biraz yorucu geçecek.
Burslar önemli değil mi? Baba parasıyla okunmaz her zaman.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bunlar için neler yapıyorsun? Nasıl çalışıyorsun? Yurt dışına nasıl bir vizyon verdiğini düşünüyorsun sana?
Bunlar için tabii ki sadece ders çalışmak yetmiyor. Aslında Kanada'nın en büyük artılarından biri bu. Yani burs almak istiyorsanız bir noktada sosyal aktivitelere de katılmanız gerekiyor. Bir noktada bir takım e, sosyal şeyler de yapmanız gerekiyor. Tabii burada e, teşekkür etmek de istiyorum. Edubucks bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Yani ya burada hani resmen bir aile gibiyiz aslında. Bir sürü ya burada toplanıyoruz, konuşuyoruz, dertleşiyoruz. E, sorusu olanlar sorusunu soruyor. Çok iyi bir ortam oluyor.
Zeynep Buse ile Azra var arkamda. Onlar iki kardeş. Başka bir hikayeleri var anlatacak.
Lisedeyken Edubucks ve ailesinin tanıtımıyla bu yola başladım diyebilirim. Ben tek başıma Amerika'ya, North Carolina eyaletine gittim. Bir sene boyunca eğitimimi orada geçirdim. Ve çok da güzeldi. Yani çok güzel bir eğitim senesi geçirdiğimi söyleyebilirim. Hem müzik alanında hem de piyano çalmayı öğrenme anlamında çok benim için çok verimli bir seneydi. Bir sonraki sene ise kardeşimle beraber Kanada'da geçirdik, Nova Scotia eyaletinde. Ve orada da bambaşka bir deneyim yaşadığımızı söyleyebilirim ben kendi adıma özellikle. Çünkü bir sene öncesinde Amerika'daydım. Bu sefer birazcık daha farklı olarak Kanada'daydık. Benim için çok farklı kültürler, yani ne kadar farklı olabilir deseniz bile ben gerçekten farkı görebiliyordum. Aynen.
Neydi seni bu kadar şaşırtan Kanada'da sevgili Buse?
Beni bu kadar şaşırtan insanların kibarlığı mı desem, nezaket mi desem, saygı. Hani saygı yani o gördüğümüz o yaşam hayatı, stressizlik, yani kargaşasızlık beni bunlar gerçekten çok etkilemişti.
Ben de ilk lise hayatıma Kanada'da başladım. Ablamın var olması bana güç verdi diyebilirim.
Ablan tabii bir şeyler anlatmıştı sana. Ondan sonra bir fikir vardı kafanda. Gittiğinde orada bütün bu bildiklerine rağmen seni en çok şaşırtan ne oldu Kanada'da?
En çok şaşırtan herkesin çok kibar olması. Sürekli özür dileyip duruyordum.
Yine de inanmıyordu. Ben ne kadar anlatsam da inanmıyordu.
Evet. Evet, sürekli özür diliyordum. Çok kibarlar. Bu beni çok şaşırtmıştı.
Ve şimdi sıra on yedi yaşındaki Uras'ta. Uras'ın da yolu Kanada'da.
Ben tam pandeminin göbeğinde Kanada'daydım İrem abla.
Of, çok zor oldu mu?
Çok zor oldu. Hani
Peki nasıl gittin, nasıl geldin? Hala pandemiye rağmen gitmeyi nasıl istedin orada?
okul olunca e, bu tür şeylerin çok önemli olmadığını biliyordum. E, ilk gittiğim zaman on dört günlük karantinada kaldım. E, bu zor zor şeylerden biriydi benim için. E, ondan sonra da hep okulda maske kullandığımız için bu bizi daha da çok zorluyordu bütün gün boyunca. E, Covid'den dolayı biz okulda e, İki grup halinde gidiyorduk. Yani okulun yarısı başka gün gidiyordu, okulun diğer yarısı öbür gün gidiyordu. E, bu da diğer okulun yarısını tanımamama sebep oldu. E, bu da zorluklarından biriydi koronanın.
Peki, bütün bunlara rağmen akademik anlamda sana ne verdiğini düşünüyorsun Kanada'daki bu zamana?
Kanada'ya gitme sebeplerimden biri de ekonomi alanında güzel bir eğitim almaktı. Ee, bu alanda da çok güzel dersler seçtiğimi düşünüyorum. Matematik olsun, ekonomi dersleri olsun, e, aynı zamanda da İngilizce dersi almam gerekiyordu. Bu konuda da dersler aldım. Ee, ve beni daha çok araştırmacı ruhumu ortaya çıkarttı verdiği şeylerden dolayı. Yani derslerde bize daha çok araştırmaya yöneldiklerini düşünüyorum. Ee, ve bunda bize çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Aa, peki orada aldığın eğitimi burada Türkiye'de devam edecek eğitiminle nasıl birleştirebileceksin sence?
Yani aslında ben e, şu anda bile planımı yapmış bulunmaktayım. Üniversitede e, üniversitede Kanada'da bulduğum çok güzel e, ekonomi alanında, business alanında çok güzel e, okullar buldum. Orada devam etmek istiyorum. Belki üniversiteyi bitirdikten sonra Türkiye'ye dönebilirim. E, ben oraya gittiğim zaman bunda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Git seçtiğimiz kurumun. Mesela oraya gittiğimiz zaman en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerden biri bir sıkıntı olduğu zaman ya da bir e, kafamız bir şey takıldığı zaman böyle arayıp sorabileceğimiz e, ya da bize arkadaş gibi yaklaşabilecek. Çünkü bilgimiz yok, stresli oluyoruz. Bu konularda yani e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biz Edubucks'ta bir aile gibiyiz. Görüyorsunuz zaten bulunmuz. Burada geliyoruz, dertleşiyoruz.
Peki senin senden sonra gideceklere en büyük tavsiyen ne?
E, en büyük tavsiyem oraya gittikleri zaman özgüvenli olmaları, e, girişken olmaları İngilizce konusunda. Çünkü e, İngilizce konuştukça konuştukça daha çok açılıyorsun. Biraz çekingen olduğun zaman e, bu seni geriletiyor. Yani bir, bir ayda halledeceğin şeyi iki üç ayda yapmış oluyorsun. E, bu konuda onlara tavsiyem.
on üç yaşında evden uzakta, üstelik bir okyanus ötede okula gidilir mi dersiniz? Bu kampın en küçüklerinden Ece yanımda.
Çok büyük korkum var. Çünkü ailemden uzağım ve ilk defa bir yere gidiyorum. Yeni hayatım olacak. Zorluk çekmeden yapmak istiyorum ama zorluk olmadan da hiçbir şey olmuyor. Eğer imkanım olursa İngilizceyi yaptıktan sonra lisede Fransızca da öğrenmek istiyorum.
Asya ile Samet de Kanada yolunda.
Dağ yürüyüşleri, kayaklar, eğitim, her konudan çok heyecanlıyım.
Yeni kültür, yeni insanlar, yeni bir yer, yeni bir mevsim.
Zeynep ve Ilgın ilk defa çıkıyorlar yurt dışına. Çıktıkları gibi de Kanada'da kendilerini yepyeni bir okulda ve bir aile yanında bulacaklar. Neden korkuyorlar acaba en çok? Ya da korkuyorlar mı acaba?
Korkmuyorum çünkü bunun benim eğitim hayatıma ve beni ne kadar iyi etkileyebileceğini bildiğim için biraz da aslında içim rahat gidiyorum oraya. E, tabii ki zorluğu var çünkü ailemden uzak olacağım, kendi evimden uzak olacağım her ne kadar zor olsa da ama bunun da üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum.
Kendimiz için çok büyük bir adım atıyoruz. Umarım her şey güzel olur. Korkularımızı yeneriz.
Ne bekliyorsunuz? Kanada'da sizi neyin karşılayacağını düşünüyorsunuz?
Farklı bir kültür, farklı bir deneyim, yani her zaman bir insanın ufkunu açabileceğini düşündüğüm için beni de iyi etkileyeceğini düşünüyorum ve iyi bir eğitim hayatının beklediğini düşünüyorum beni.
Üniversitede hep yurt dışında okumak isterdim. Benim için çok güzel bir adım. Ee, kendimi geliştirmem, özgürleşmem adına çok güzel bir adım. Onun için çok umutluyum. Her şeyin güzel olmasını umuyorum. Ee, ikimiz için de çok farklı bir deneyim olacak. Çok büyük kazanımlar olacak. Onun için bunları büyük bir zevkle bekliyoruz.
Hangi eyaletlere gidiyorsunuz bakalım?
Nova Scotia.
New Brunswick.
Araştırdınız mı? Nereye gideceğinizi biliyor musunuz?
Evet.
Neredesiniz? Anlatın bakayım, Kanada'nın neresi orası? Batı kıyısı mı, doğu kıyısı mı?
Ben doğu kıyısındayım.
Güzel.
Evet, ben de yanındayım.
Evet, doğu kıyısı ve oraya ne deniyor? Atlantik deniyor değil mi? Atlantik kıyısı. Ne, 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 gideceğin yerin nesi meşhurmuş mesela?
Meşhurmuş.
Orada deniz feneri var. Orayı görmek istiyorum ben özellikle.
Yaparım şimdi size. Onun için <laughs> güzel. Gittiğiniz yerleri araştırdınız.
Evet. Gerekli videoları izledik.
Güzel.
Yeterince bilgimiz var herhalde.
Aynen.
Oraya gidip keşfetmek istiyoruz.
Evet.
Bir de haberleri benden alıyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, sizi izliyoruz.
Acaba korkuları var mı diye sormuştum ama bırakın korkmayı, inanılmaz kendilerine aydınlık bir gelecek çizmiş iki genç kız çıktı karşıma. Baksanıza, Ilgın mimar olmak istiyor ama gözü bayağı yükseklerde. Arkasından Zeynep derseniz astronomi okumak istiyor. Onun gözü bayağı uzaklarda.
Ben her zaman kendimi uzaya, güneşe, yıldızlara, gezegenlere daha yakın hissettim. Onlar benim dostum oldu. Her zaman da öyleler. Onun için onları araştırmak, onları dünyaya tanıtmak istiyorum.
Yolun açık olsun Zeynep.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yolları açık olsun diyorum hepsinin. Fark ettiniz mi anlatırken heyecanlarını, hem gidenlerin anlattıklarında nezaket, hani saygı kelimesi öne çıkıyordu. Bu yaptığım röportajda onları dinlerken çok etkiledi. Çoğunun Kanada'dan beklentisi, daha doğrusu ona anlatılanlardan etkilendikleri kavram saygı, daha huzurlu bir ortam. Umarım gerçekten hayallerine orada kavuşurlar. Onları en iyi şekilde akademik olarak da hazırlayacak ortama kavuşurlar. Peki bu çocuklar neredeydi? Bu çocukların bulunduğu yer Edubucks adlı kurumun aslında bu hazırlık kampı. Ee, bu çocukları, gençleri de dinledikten sonra farklı sorularım oldu, arttı. İşte bu yüzden de size Edubucks'ın sistemini anlatmak, daha doğrusu K on iki denen artık bu gençlerin, çocukların yaşının iyice düştüğü, yurt dışında eğitime açılan kapıların arkasında ne olduğunu ve bunun nasıl gerçekleşebileceğine dair benim de sorularımı sormak istedim. Ee, sorularımın karşısında Edubucks'ın e, kurucusu Safa Ilgın yanıtları verdi. Şimdi bu röportajımı dinleteceğim size. Bakalım merak ettiğim soruların cevapları, sizin de merak ettiğiniz soruların cevaplarımı hep beraber dinleyeceğiz. İşte şimdi Safa ile yaptığım röportajı getiriyorum ekrana. İlginç bir alan olduğunu düşünüyorum. Bu kadar gençlerin böylesine küçük yaş grubunda aslında ufku, eğitimi, kaliteyi ve saygıyı başka yerlerde aramaları. Arkasında ne var dersiniz? Hadi Safa'ya bir kulak verelim.
iki bin on ikiden bu yana binlerce öğrencinin, e, herkesin bilindiği adıyla eğitim danışmanı, fakat bizim tabirimizde yol arkadaşı olduk. Neden yol arkadaşını daha çok kullanıyoruz? Çünkü çocuklarımızın gerçekten gittikleri çok uzun bir yol var ve biz onların yanında, onların çizdikleri yolda onlara yol arkadaşlığı yapmak istiyoruz. Bugün biz burada aslında, e, önümüzdeki Eylül ayında Türkiye'den yurt dışına, özellikle Kuzey Amerika'ya gidecek olan ortaokul ve lise öğrencilerimizin değişim programlarından önceki hazır oluş kampını düzenliyoruz. Buna doğa programı diyebiliriz, oryantasyon kampı diyebiliriz. Ama bunun en büyük önceliği bizim için öğrencilerimizin gitmeden önceki süreçlerine hazır olması. Nedir bu? Ee, anne ve babalarından ilk defa ayrılan çocuklarımızın, belki de e, yuvalarından ilk defa çok uzun sürede uçacak olan çocuklarımızın hazır olarak gitmeleri, ayaklarının yere basmaları ve o pembe rüyadan birazcık uyanmalarını sağlayacağız. Çünkü yurt dışına gitmek bazen filmlerin ya da Instagram adreslerindeki o hikayelerin, kitapların onlara sunmuş olduğu kadar pembe mi değil mi? Bunu beraber onlarla aslında paylaşıyor olacağız. Bizlerin en temelde yapmış olduğu şey onları hem eğitmenlerimizle hem de returnee dediğimiz, yani geçen senelerde bu süreci yaşamış olan öğrencilerimizle birlikte aynı ortamda, e, aynı masaya oturtturup onların tecrübeleri ve onların hayallerini aynı potada eritmeye çalışıyoruz. Değişim programları aslında bir öğrencinin akademik takvim, yani Türkiye için konuşursak Eylül ve Haziran ayında, e, okul döneminde eğitim hayatını Kanada'da, Amerika'da aslında devam etmesi demek. Bunlar tabii ki ülkeler arasında imzalanan protokollerle yapılır. Kanada'da e, federal hükümetlerin içindeki school board dediğimiz, bize göre Türkçe tam olmasa bile il, ilçe milli eğitim müdürlüklerinin okullarıyla yapılan protokollerle olur. Amerika'da Department of State'in e, sponsorluğunda oluşan değişim programlarıyla yapılır. Yani bakıldığında devlet güvencesi olan programlarımızdır. E, elbette devlet güvencesi diyorum ama maalesef devlet destekli diyemiyorum. Devlet destekli diyememe sebebim şu, rakamsal boyutta. Elbette yapılan son anketlerde, e, küçük yaş grubundaki öğrencilerin de artık eğitimlerinin belli bir bölümlerini yurt dışında geçirmek istemeleri, bununla ilgili arayışlara girmeleri, biz ve bizler gibi olan, e, bu işi yapmaya çalışan kurumların onlara öncülük etmesiyle programlar, e, on iki yaş grubuna kadar indi.
Kanada'da özellikle çok e, belki tabir olarak parlayan yıldız, İngilizcesini söylediğimizde de daha havalı duruyor. Shining Star olan ülkede on sekiz bin beş yüz Kanada dolarından başlayıp e, yirmi sekiz ya da otuz bin Kanada dolarlarına kadar giden tüm paket fiyatlarını görebileceksiniz. Elbette biz burada e, bu bölgelerin içerisindeki programları anlatıyor ve öğrenci seçiyoruz. Seçme cümlesini kullanıyorum çünkü her öğrenciyle maalesef e, çalışmanın doğru olmadığını e, bilen bir kurumuz. Çünkü her öğrenci hazırlığı ya da her öğrencinin oraya gidişiyle ilgili doğru zamanı bulmamız gerektiğine inanıyoruz. beş adım kullanıyoruz. Öğrenci bilgilendirme, veli bilgilendirme, yazılı sınav, sözlü sınav ve birebir konuşma. Bunların içerisinde analizler yaptıktan sonra çocuklarımızı gidecekleri aslında programlara birlikte yol arkadaşlığı yaparak ulaştırmaya çalışıyoruz. E, elbette şu çok soruluyor. Bunlarla ilgili peki bizim bütçemiz olmadığında ne oluyor diye. E, Amerika programlarımızda özellikle gerçekten çok ekonomik rakamlarla çocuklarımız e, programlara katılabiliyorlar. Bunlarla ilgili e, onlara eğer spor, sanat gibi konularda, akademik noktalarda yeterlilikleri varsa gerçekten iyi burslar alarak öğrencilerimizi e, programlarına ve hayallerine ulaştırmaya çalışıyoruz.
Sıfır parayla bu yola çıkmak mümkün mü?
Maalesef değil. Ee, bunun sebebi şu. Ee, aslında maalesef mümkün değil cümlesi çok doğru değil. Ee, Amerika'daki bazı vakıflar, çok küçük belki gruplar olabilir. Ee, bunlarla ilgili elbette destek olan vakıflar, gruplar var. Ee, tabii ki burada bu vakıf ve grupların elbette independent, yani özerk olduklarını da mutlaka altını çizmek gerekiyor. Biz de seneye bununla ilgili bir ya da birkaç öğrencimizle ilgili bir bursluluk çalışmasını tamamladık. Aslında bu işin ikiye ayrılan bir süreci var. Birincisi e, turizm acentası gibi çalışmak, yani çocuğu almak, evraklarını doldurmak ve göndermek. E, bizim bağımız var. Biz on iki senedir e, birlikte olduğumuz öğrencilerimiz, on iki senedir birlikte olduğumuz velilerimiz var. E, şu an Amerika'da çok büyük şirket sahibi olan ve her adımında birlikte olduğumuz öğrencimizden tutun da bugün e, belki de benim için en gurur verici bir şey, matruşkalarımız var. E, matruşkalar nedir dediniz şimdi. E, toplamda sanırım on yedi kardeş bizimle birlikte programlara katıldı. Önce küçük abi, büyük abi, abla, sonra kardeş. E, ikizlerimiz var. Yani e, Edubucks aslında bir şirket midir yoksa bir aile midir cümlesi. Biz aileyi daha çok kullanıyoruz. Çünkü çocuklarımızla gerçekten ailenin bir bireyi gibi hareket etmeye çalışıyoruz. Eğitmen arkadaşlarımızın, danışman arkadaşlarımızın kartlarında bile belki Türkiye'de ilk defadır yol arkadaşı yazar. Bizde başka title yok. Biz onlarla birlikte yirmi dört saat boyunca destek olabilmek için sistemler kuruyoruz, geliştiriyoruz.
Öğrencilerle konuşuyorum. Ottawa var, Victoria var. Sonra eyaletlerden New Brunswick, Nova Scotia. New Brunswick'i de bu arada bir türlü söyleyemiyorlar. <laughs> Daha iyi çalıştırman <laughs> gerekiyor onları galiba sevgili Safa. Ama e, şunu merak ettim. Toronto yok.
Vancouver duymadım. Neden?
Öğrencimizin nereye gitmesi gerektiğini bir analizin sonunda çıkartıyoruz. Ee, az önce söylediğim gibi e, biz bir turizm acentası gibi elimizdeki sadece portföye öğrenci yerleştirme değil, gerçekten öğrencimizin hangi bölgede rahat edebileceğini bulmakla alakalı bir çalışma yapıyoruz. Neden büyük şehirler yok? Ee, büyük şehirler eşittir büyük sorunlar. Daha korunaklı, daha onların e, arkadaş edinme noktasında hızlı olabilecekleri, alışma noktasında daha hızlı olabilecekleri ve hayatın biraz daha yavaş olduğu, daha e, organik olduğu yerlerde olmalarını istiyoruz.
Ama bunu akademik olarak karşılaştırdığında aynı verimliliği alabiliyor musun? Tamam, çocuklar küçükler, onların güvenliğini sağladığını düşünüyorsun. Ya akademik anlamda getirisi çocuklara?
E, iki bin on bir iki bin yirmi bir aslında bunun göstergesi yerleştirdiğimiz öğrenciler ve bulundukları yerler. En küçük örneği şöyle verelim. New Brunswick'ten mezun ettiğimiz bir öğrencimizin University of Ottawa'da e, Medicine okuması, fizik okuması. Biz öğrencilerimizle ilgili yerleştirmeleri yaptıktan sonra öğrencilerimizin belki de gelecekte hangi bölümü seçeceklerini daha gittikleri gün planladığımız için onlarla birlikte bütün ders seçimlerini beraber yapıyoruz. Alacakları dersler, derslerin seviyeleri. Biliyorsunuz Türkiye'de biz e, International Baccalaureate'lar, A P'ler, A-Level'lar şu an havada uçuşuyor. E, ama Kanada'da bir devlet lisesine gittiğiniz zaman A P'de, I B'de onların kendi yerel müfredatında bulabiliyorsunuz. Eğer çocuk çok akademikse, çok hedefleri çok yüksekteyse o zaman bununla ilgili yerleştirmeler noktasında elbette notlarımızı paylaşıyoruz. Ders seçimleri, üniversite yol haritasını beraber yapıyoruz. Yani öğrencinin küçük bir şehre girmesinin bir University of Toronto'ya gitmesi ya da Ivy Ligi'ne gitmesi ya da Avrupa'ya geri dönmesi e, aynı eşit derecede olduğunu söyleyebilirim. Bu programlar K on ikideki bu gençliğimizin üniversiteye girişinin anahtarı.
Bu patika Alaçatı'dan alacak çocukları, bu gençleri ta Kanada'ya götürecek. Bambaşka bir ufuk açılacak önlerinde. Öğrenecekler, öğrenmeyi öğrenecekler. Dünyaya farklı gözle bakmayı öğrenecekler. Çok büyük heyecanlar elbette. Belki tahmin ettiklerinden çok daha uzun süreler kalacaklar Kuzey Amerika'da ya da Avrupa'da ve arkasından üreten, düşünen, sapasağlam beyinler olarak dünyanın neresinde olursa olsun dünya vatandaşları olarak üretmeye, yaşamaya devam edecekler. Bir tek üzüntüm var. Keşke yalnızca bu maddi desteği çocuklarına sağlayabilecek olan ailelerin gençleri, çocukları olmasa bu yola çıkabilen, değil mi?
Bunlar gerçekten bu röportajları ve çekimleri bitirdiğimde hissettiklerimde sizlerle bütün açıklığıyla paylaştım. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Kanada'ya gidecek öğrenciler farklı seçiliyorlar. Aslında karakterlerine uygun yerleri seçiyorlar ve onlar için de kamplar ayrı ayrı yapılıyor. Her kampın sonunda da bir konserleri var. O konserleri veren de, o konseri veren de aslında Edubucks'ın eski öğrencileri. Hani returnee'leri gelenler öylesine bir ortam oluşturmuşlar birbirlerine motivasyon içinde. Ee, işte sizi o konserlerin havasıyla birazcık baş başa bırakacağım ve yayını kapatacağım. Güneş tam inmeden de kendi yayınımı da böylece kapatabildim. Aman yeniden görüşünceye kadar esen kalın ve aman sağlıcakla kalın diyorum.